Hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda GitHub'a nasıl proje eklenir, GitHub'ta nasıl repo oluşturulur bunları anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk olarak GitHub'ın desktop uygulamasını indirmemiz lazım. Bunu da e, yine desktop download yazarsanız ilk çıkan site GitHub'ın sitesi olacak. Tıklıyoruz ve Windows için burada indirebiliyoruz. Daha sonrasında bizde inik olduğu için biz direkt açacağız. Burada desktop uygulamamızı açtıktan sonra yapacağımız ilk iş file kısmına gelip new repo diyoruz. Ve repomuzun ismini yazıyoruz. Burada deneme olsun. Açıklamamız da yine deneme. Burada kendisi zaten GitHub, e, GitHub klasörünü yüklüyor. Burada readme dosyasını ekleyebilirsiniz isterseniz. Aynı zamanda gitiignore dosyasını da ekleyebilirsiniz. Burada daha çok hangi e, dilde yazarsınız onu seçmeniz doğru olacaktır. Burada biz C'yi seçiyoruz ve repomuzu oluşturuyoruz. Evet, şimdi de publish repository diyoruz. Yine aynı şekilde isim ve açıklama soruyor. Burada keep this code private diyor. Açık olarak paylaşmak isterseniz bunu kaldırıyorsunuz. Private seçerseniz de belli siz ve sizin paylaştığınız kişiler görebiliyor. Evet, publish ettikten sonra yapacağımız ilk iş e, belgelerim kısmından GitHub klasörünü bulmak olacak. Belgelerime giriyoruz. GitHub'ı buluyoruz. Burada e, bizim daha önceden yüklediğimiz projeler var. Burada biz şu anda oluşturacağımız projenin adı deneme. Denemenin içine giriyoruz. Ve burada oluşturulmuş bir dosya var. Şimdi biz kodumuzu bu dosyanın içine atacağız. Kodumuzu nerede oluşturmuşsak e, oraya gidiyoruz. Biz geçen videoda oluşturduğumuz S T M Q B D için e, deneme e, dosyasını bulacağız. Buradaki deneme dosyasını C T R L C yapıyoruz. Daha sonrasında GitHub içerisindeki deneme klasörüne atıyoruz. Buraya ekledikten sonra e, burada işimiz kalmıyor ve e, GitHub'ın desktop uygulamasına tekrar geri dönüyoruz ve e, kodlarımız işlenmiş oluyor. Daha doğrusu biraz sonra işlenecek. Yine summary yazmamız gerekiyor. Yine deneme yazalım. Description'ı da Electrosoftech yazalım. Ve işleyelim. Kodumuzu işliyoruz.
Son olarak yapmamız gereken push origin yapmak ve projemiz GitHub'a eklenmiş oluyor. Şimdi bunu isterseniz e, inceleyelim. Burada yine e, blog sayfamızı açıklamada bulabilirsiniz. Linklerimizi de yine burada bulabilirsiniz. GitHub'a direkt link üzerinden gidelim. Burada repo kısmına tıklıyoruz ve denemenin e, yüklendiğini görüyoruz. Dosyamızı da açalım. Burada oluşturulan dosya yüklenmiş oluyor. Evet, yüklediğimiz repoyu nasıl silebiliriz onu göstereyim. Ee, projeye giriyoruz. Settings kısmından en altta e, Danger Zone diye bir yer var. Burada Delete this repository diyor. Burada e, silmen için bunu tekrar yazmanı istiyor. Tıkladığımız zaman repomuzu silmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi repomuz kalktı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. E, bu videomuzda GitHub'a repo eklemeyi, proje eklemeyi ve repoyu silmeyi öğrendik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.